Birisi Sünni, birisi Alevi. Hazreti Ali'nin halifelik konusunda birbirleriyle çok sert bir şekilde münakaşa ediyorlar. Geriye döndüm. Dedim ki arkadaşlar kusura bakmayın. Yüksek sesle konuştuğunuz için ister istemez bu aranızdaki münakaşaya şahit oldum. Şimdi dedim Alevi vatandaşımıza bir hususu sizden öğrenmek istiyorum. Bana lütfen kanaatinizi söyler misiniz? Buyur efendi dedi. Hazreti Ali cesur bir adam mıydı, korkak bir adam mıydı dedim ben. Cesur adam dedi. Peki dedim Hazreti Ali'ye cesareti üzerinden kaç puan veriyorsun? on veriyorum dedi. Ben dedim ki Hazreti Ali'ye kendi adıma söylüyorum. on üzerinden yüz vermeyen alçaktır. Ben de yüz veriyorum. Anlaştık mı? Anlaştık dedi. Peki dedim Hazreti Peygamber buyuruyor ki haksızlık karşısında susan dil şeytandır. Hazreti Ali Peygamber'in bu hadisini biliyor muydu? Biliyordu tabii. Peki Hazreti Ali bir haksızlık karşısında susarak şeytan durumuna düşecek adam mıdır? Değildir dedi. On üzerinden kaç veriyorsun dedi. Daha önceden ben yüz dedim ya. yüz dedi. Ben dedim ki bu konuda Hazreti Ali'ye on üzerinden bin vermeyen alçaktır. Ben de bin veriyorum. Anlaştık mı? Anlaştık, tamam. Şimdi dedim sizden öğrenmek istediğim hususu. Bana diyorsunuz ki Hazreti Ali çok cesur adamdı. Ve diyorsunuz ki haksızlık karşısında susarak şeytan durumuna düşmeyecek insandı. Ve arkasından diyorsunuz ki halifelik Hazreti Ali'nin hakkıydı. Eğer Hazreti Ali'nin hakkı idiyse çekerdi kılıcını, giderdi Hazreti Ebu Bekir'in karşısına. Ona derdi ki ya Ebu Bekir sen kim oluyorsun halifelik makamına oturuyorsun? Kalk oradan, orada ben oturmalıyım, ilk halife ben olmalıyım dedi. Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir'e böyle bir itirazda bulundu mu? Bulunmadı. Hazreti Ömer'e bulunmadı. Hazreti Osman'a bu. Size ne oluyor ya dedim. Yani Hazreti Ali'nin ilk halife olması gerektiğini burada Sivas'ta bu Ulaş nahiyesinde siz biliyorsunuz da Mekke'de Medine'de yaşayan Hazreti Ali bunu bilmiyor muydu? Dedim. Ses yok. Arkadaş dedim ben bıktım usandım. Bin yıldan beri biz hep bu işin münakaşasını yapıyoruz. Allah aşkına gidin getirin Hazreti Ali'yi dedim. Biz de gidip getirelim Hazreti Ebu Bekir'i. Halifelik makamını ondan alalım ve verelim Hazreti Ali'ye. Bu kavgayı bitirelim ya. Bin yıldan beri durmadan Hazreti Ali olmalıydı yok olmamalıydı şeklinde bir münakaşa. Olacak iş değildi. Gidin getirin dedim. Bana dedi ki efendi bu mümkün değildi. Neden dedim? Efendi dedi ikisinin de kemikleri sürme olmuş dedi. Ya kardeşim mümkün değilse biz neyin kavgasını yapıyoruz ya? Hani hayatta olsalar amenna anlarım. Ama hala bin yıldan beri yok o olmalıydı, yok o olmamalıydı diye kardeş kavgalarının içerisine giriyoruz. Yapmayın, yakışmaz. Hazreti Ali'nin kemiklerini sızlatıyorsunuz. Sesini çıkarmadı. Ama burada ayan beyan ortaya çıkıyor. Bizim halkımızın bu konuda katiyen bilgisi yoktur. Okumadıkları için mesele hep bir kör dövüşü haline gelmektedir. E halbuki bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz oku emriyle başlıyor. Evet. Ve Hazreti Ali Efendimiz bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyor. Gerçekleri araştırarak ve görerek kabul edin, inceleyin, benimseyin diyor. Bunlardan